Timur'un mezarında 1941 yılında Sovyetler tarafından bir kazı yapıldı. Bu kazı hem Timur'un aksaklığına dair tarih kitaplarında nakledilen anlatıları doğrulamış hem de fiziki görünümüne dair önemli veriler sunmuştu. Ama halkın tabiriyle üzerinden asırlar geçen ve unutulan Timur'un lanetini de uyandırmıştı. Peki neydi bu lanet? Keşif ekibi Emir Timur'un mezarını 21 Haziran 1941'de açmıştı. 22 Haziran'da ise Alman birlikleri Sovyetler Birliği'ni işgal ederek 2. Dünya Savaşı'nın Rusya topraklarına yayılmasına neden oldu. Bu olayların birer gün arayla yaşanması bazıları tarafından Timur'un laneti olarak yorumlandı. Mezarların açılma sürecini filme alan ünlü görüntü yönetmeni Malik Kayumov bu olayı şöyle anlatmıştı.
Uzun bir film çekiminden sonra bir fincan çay içmek için bir çay evine gittim. Üç yaşlı adamın çay içtiğini gördüm. İçlerinden biri Timur'un mezarının bulunmasıyla bir ilgim olup olmadığını merak etti. Şaka yollu, en önemli patronun ben olduğumu söyledim. O ise bana şöyle söyledi. Timur'un mezarını açmamalısın. Eğer açarsan savaş ruhu ortaya çıkar. Bu olay 17 Haziran 1941'de gerçekleşti.
Malik Kayumov bu sözleri Stalin'e iletmiş, kalıntılar üzerinde bilimsel çalışmalar yapıldıktan sonra Timur'un kemikleri yeniden gömülmüştü. Timur'un naaşı mezara geri konulduktan ve mezar kapatıldıktan birkaç hafta sonra Sovyetler Birliği Almanlar karşısında zaferler kazanmaya başlamıştı. Böylece insanlar lanetin üzerlerinden kalktığına inanmıştı. Mezarlardan çıkarılan kemiklerin incelenmesi sonucundaysa Emir Timur, Mirza Uluğ Bey ve Mirza Şahruh'un yüz hatları restore edildi. 9 Aralık 1941'de Taşkent'te düzenlenen bir toplantı sonrasında ise günümüzde kullanılan Timurlu sultanların tasvirleri ortaya çıktı. Timur'un hayatı, ölümü ve mezarına dair çok daha fazlası Derin Tarih'in 30. özel sayısında.